Merhaba sevgili kardeşler. Ee, Osman Abi T V'den herkese selamlar, sevgiler. Kuzenim, e, halamın oğlu e, Arda Öncü'ye bu videoyu hazırladığı için öncelikle teşekkür ediyor ve selamlarımı iletiyorum. E, kendisi Nata Vega, Ankara'daki netavega A V M diye hatırlıyorum. Oradaki Aquavega akvaryumu ziyaret etmiş. Bana sordu, oradan video çekeyim mi? E, kendisi sağ olsun çek dedim. E, yani beni kırmadı, çekti sağ olsun. Teşekkür ediyorum tekrardan. Şimdi güzel kardeşler, ama dış ortamın sesini ayarlayamamış. Dış ortam çok gürültülü geliyor. Onun sesini perdeliyor. O yüzden birlikte karar verdik. Hani sen ses ilave edersin diye. Ben de şimdi editleme programında bu sesi ilave ediyorum. Ee, bu ne balığıymış ya? Tabii. Evet, deniz deniz türleri. Turuncu dikenli cerrah balığıymış. Hem biraz böyle sohbet eşliğinde e, ekleyeyim dedim sesi. Hem de e, hepinize yeni yılınızı da kutlayayım dedim böyle sesli olarak. Gerçi topluluk bölümünde kutladım ama benim Türkçe gitti ya, fark ediyor musunuz bilmiyorum. <laughs> Konuşamıyorum. Arapça, Fransızca, İngilizce. Burada lehçe mehçe kalmadı, Türkçe mürkçe. Ee, siz de bildiğiniz üzere Afrika, e, Fas'tayım. Burada iş yapmaya çalışıyorum. Aa, dediğim gibi bazı kardeşlerim sitem ettiler bana. Abi biz seni akvaryum için izliyorduk falan. İşte elimizden geldiğince e, yine buradan hani sosyal bilimler sınıfında videolar çekmeye, buradaki hayatın içinden videolar çekmeye devam edeceğim. E tabii işte akvaryum için izleyenleri pek e, videolar ilgilendirmese de ben yine boş durmayayım diye en azından hani buraya gelme imkanı olmayan kişiler için bir değerlendirme olur, bir mukayese etme hakları doğar. Çünkü diğer seyahat kanallarından farklı, apayrı bir şekilde çekmeye çalışıyorum. Tamamen hayatın içinden. Çünkü ben burada turist olarak durmuyorum. Yani hayatın tamamen içindeyim yani. Bir otelde kalıp gezmiyorum bütün gün. Burada iş yapmaya çalışıyorum falan. Bakalım hayırlısı. Durum bu. Yani ee, bu neymiş? Evet, hala deniz bölümünde. Ben de bir yandan izliyorum videoyu. Ya çok özür dilerim kardeşler. Bu hep başıma gelen bir şey. Artık şanssızlığıma vuruyorum yani. Bir video editlemeye başladığım zaman ya telefon zır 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 çalıyor. Aramayacak kişiler arıyor vallahi billahi. Yani arasam açmayacak kişiler arıyor. Ya da birileri geliyor gidiyor falan. Ee, Zaten ne oldu? üç dakikalık falan bir ses oldu. Video yirmi dakika. Güzel içerikler çıkarmış kuzenim sağ olsun. Tekrardan teşekkür ediyorum. Ee, valla ne konuştuğumu da unuttum ya. O geldi bu gitti falan mahvettiler editlememi. Kusura bakmayın. Ee, burada hava şu anda, ondan bahsedeyim biraz. Hava sıcak. Yani yirmi üç falan. yirmi iki yirmi üç falan. Gerçi buranın da soğuk zamanı geldi yeni yılla birlikte. Akşamları çok serin oluyor. Çöl iklimi, subtropikal iklim, Akdeniz iklimi ve çöl iklimi karışık burada. Bu benim hani internetten baktığımda şey, çöl iklimi ile e, Akdeniz iklimi diyordu da subtropikal iklim de var burada. Çünkü e, birçok tropikal denecek bitkilerin yetiştiğini gözlerimle gördüm. Sizlere de göstereceğim ilerleyen zamanda farklı içeriklerde. Ee, özellikle burada bir Majorelle Garden var. Eski bir ressamın, burada yaşamış Fransız bir ressamın bir bahçe yapmış. E, müze gibi, e, giriş ücretli bir şekilde. Oraya tekrardan gideceğim. Geçmişte gitmiştim. Ayrıntılı bir video hazırlayacağım oradan size. Harika harika bir yer yani. Durum bu. Şimdi yine birileri geldi yanıma. Ben içeriye kaçayım. Bir de bunlar çok harahura harahura laga luga laga luga konuşuyorlar. Hep boş muhabbet bir de. Geliyorlar lambur lumbur lambur lumbur şöyle böyle. Ee, o aksolotlar var ya. Aksolotlara bakar mısınız? Harika. Ya bunlardan mutlaka besleyeceğim. Hep ahtım var yani bir gün besleyeceğim diye. Bir türlü de kısmet olmadı ama şu işlerimizi falan halledip oturturursak. Evet. Gayet güzeller. O lepistesler, yavrular, mavrular hep birlikte yaşıyorlar. Gayet güzel. Bu aksolotların e, bir semender türü olduğunu biliyorum. İşte bir uzvunu kesersen tekrardan çıkıyor. Kuyruğu, bacağı, eli, kolu. Bunlar neymiş? Evet, su kaplumbağaları. Şöyle oturayım şuraya. Oh ne güzeller. Ee, evet. Gayet de güzel bir ortam hazırlamışlar. Bayağı da çok maşallah. Kedi balığı herhalde ki. Yani arkadaş da dükkanını bıraktı gitti. Tedirginim yani. Dil bilmiyoruz, iz bilmiyoruz, şey bilmiyoruz. Ee, birkaç zamandır da çok iş yapan bir yer, iş yok yani. Çok kişi gelmiyor. Onun bir işi varmış, bana emanet etti. Oo bunlar ne? Arovana mı? Evet, kedi balıkları görüyorum. Şunu, evet, neydi onun adı ya? Tüh, aklımda ama unuttum. Maşallah bayağı da büyükler ya. Arovana diyorum ama Evet, gayet güzel. Yine denize geçtik. Deniz yıldızları. Evet. Azure dansel balığı, deniz kestanesi, sohal tank. Evet. Enteresan. Şu ne ya? Bardak mı koymuşlar? Ne düşmüş onun içine öyle? Gayet güzel. Ya deniz akvaryumları hiç ilgimi çekmedi nedense geçmişten bugüne. Maliyetliler. Çok uğraş istiyor. Ve her zaman her istediğini bulamıyorsun. Ve çok pahalılar yani. Durum bu kardeşler. Vallahi yirmi dakikanın da yirmi dakikası ses herhalde. Aqua Kids diye bir yere giriyor kuzenimiz. Oo, efsane bir yer ya. Bu nedir ya böyle? Boydan boya çarşı pazar. Çiklet akvaryumu. Vay anam vay, vay anam vay. İşte böyle bir oda yapacaksın ama tabii böyle dümdüz çiklet akvaryumu olmaması lazım. Çok güzel. Pirahnalar. Yani böyle parçalamaya hazır bir sürü gibi duruyorlar yani. Bir et atsan of ne biçim dalarlar. Hazır kıta bekliyorlar vallahi. Evet. Gayet güzeller. Gayet güzel. Çok durgun duruyor sürü. Şimdi geçiş yapıyor video. Evet. Oo, şöyle bir havuz yapacağız tabii ilerleyen zamanlarda ya. Güzel bir yerimiz olursa. Harika. Ay canlarım benim çocuklarla. Aa, herhalde yem almış atıyor. Biberon bak. Evet evet, koyu fişler. Koyulara bak. Oh oh oh. Vay Ardacığım ya. Güzel. Çok güzel. Bu zevki yaşamak isterdim yani vallahi. Resmen balıkları emzirmiş ya. Harika harika. İşte bu ya.
Koylar da sazansıgiller familyasından. Oh! Oh oh oh. Oh oh ne güzel. Harika ya. Harika vallahi harika. Oh oh oh. Alt alta üst üste atlıyorlar, zıplıyorlar. Çok güzel. Yine geçiş. Altuni sülün. Golden Pheasant. Bunlara da bayılıyorum. Bir ara merak sardım, saracaktım. Ee, ama tabii yerimiz olmadığı için beklemede bıraktım yani o merakımı. İçimde bastırdım derler ya. <clears throat> Affedersiniz. Gayet de güzel kuşlar. Bir yere daha geçiyoruz. Serval. Wow, yabani kedi. Harika, harika. Afrika yaban kedisi midir, nedir? Ya böyle hayvanat bahçelerinde bu nedir ya? Ee, yani türlerin ben şeye karşıyım. Tek başına olmasına karşıyım. Bazılarını kısırlaştırıyorlar. Ona da karşıyım. Yani çift olarak tutsanız üresin hayvan. Marmosit. Çift olarak tutun abi, üresin. Kedi tekti sanırım ya. O olmadı. Hay canlarım benim. Pamuk başlı. Ben de göremedim. Evet, yine aynı canlılar. Bak Meksika'da falan herhalde Aztek tapınakları falan gözüküyor. Peru mudur, Meksika mıdır? Evet. Yaban kedisi sanırım bu. Afrika yaban. Aa, iki taneymiş ya. İyi iyi tabii, böyle eş olmaları iyi, çift olmaları iyi. Yine geçiş yapıyoruz. Adrenalin dünyası diye bir yere giriyor kuzenimiz. Adrenalin tabii yılan falandır muhtemelen. Yok. Sürüngenler. Oh oh, göbekli. Bayağı göbekli. Işıkta yansıma yapmış.
Bir yandan sizinle sohbet eşliğinde bu videoya ses hazırlarken ben de şey yapayım ya. Şu telefonumu şarja takayım. Yeşil basilisk. Oo, harika. Gerçekten muazzam canlılar ya. Flashlı fotoğraf ve video çekmeniz yasaktır diyor. Vurmak, cama vurmak yasaktır. Çok güzel bitkilendirilmiş ama ne olduğunu göremiyoruz. Aa, evet, yine bir sürüngen türü. Reptiles mı diyorlardı? Oo, Gila canavarı sanırım gördüğüm kadarıyla. Evet, bayağı iyi bitkilendirilmiş yerler. Madagaskar bilmem. Göremedim abi. Heh. Yine geçiş yapacak video. Evet. Evet. Ee, sanırım böceklere geldik. Ben de tam net göremiyorum ya. Videoda editleme programında küçük gözüküyor kardeşler. Kusuruma bakmayın yanlış bir şey söylüyorsam. Ee, bir de aklım dükkana gelip gidenlerde. Aa evet, akrep. Evet. Kurbağalara bakar mısınız? Ne kadar tatlılar. Gayet muazzam. Ortamları da çok güzel ayarlanmış ya. Evet sevgili dostlar. Kurbağalar bölümündeydik. Nereye geçti ben de göremiyorum. Evet, bir yılan sanırım. Oo, hareket etti, gayet de güzel. Evet, gayet başarılı. Şimdi bende şöyle bir şey var kardeşler, bunu da söyleyeyim. Hani ben bütün hayvanları seviyorum. Hani bazısı der ya ben köpekleri seviyorum, kedileri sevmiyorum falan. Ben de öyle bir ayrım yok. Hani yılanları sevmiyorum, yok örümcekleri seviyorum, yok akrebi sevmiyorum. Ben hepsiyle ilgilenirim, hepsini severim, hepsine vakit ayırırım. Öyle, o şekilde yani. Yok onu sevmem, bunu ayırırım falan filan, öyle bir şeyim yok. Kafesli piton. Wow, ne biçim deri değiştirmiş. Nereye girmiş, saklanmış. Resmen oraya çöreklenmiş yani.
Evet. Tabii ışığın altına da tabii ısı yapıyor. Doğru. Ee, sürüngenler güneşten veya kaynaktan almaları gerekiyor ya, kanını, kanları soğuk. Bunlar da örümcek türleri. Evet. Çekim yamulmuş. Ardacığım telefonun azizliğine uğramış. Heh, değişti. Wow. Evet. Kocaman köpek balığı ya. Gayet muazzam. Tabii türünü bilmiyorum. Bunlar da aralarında bir sürü türlere ayrılıyor ya. Bunlar nedir? Bayağı büyük bir akvaryum ya. Orfoz mu gördüğüm yoksa yanlış mı biliyorum? Tam hatırlayamadım. Gayet güzel etli butlu balıklar maşallah. Havuz da muazzam. Evet. Stinger gördük bir tane. Bu da başka açıdan herhalde aynı akvaryum. Tabii köpek balıkları falan. Gayet güzel. Stinger diyorlardı sanırım şuna ya. Vay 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 vay. Tünelle içinden geçiyorsun falan. Harika. Benim geçen Florya'da gittiğim İstanbul Akvaryum gibi. Ama hep yani bu akvaryumlarda nedense ülkemizde açılan bu büyük akvaryumları boş tutuyorlar. Aslında oralara da mercan falan aşılasalar gayet güzel olur ya. Bu orfoz sanırım ya. Kocaman balık, bakar mısın ya? Evet. Gayet başarılı. Vay be vay vay vay. Güzelliklere bakar mısınız? Evet.
Şu anda e, bu videoyu editlerken bugün yeni yıl, yani otuz bir Aralık. Vallahi e, yaban ellerdeyiz ya. Yalnızız, ailemizden, vatanımızdan uzağız. Bir ekmek davasına düşmüşüz. Vay be, enteresan. Hayatın ne getireceği hiç belli olmuyor insanlara kardeşler ya. Sürprizlerle dolu diyorlar ya, hakikaten öyle. Yılanlara geçtik yine. Mısır yılanı demiş gördüğüm kadarıyla. Ah be Kuzi, şu içeriklerde biraz hızlı geçmeseydin güzel olurmuş da. Flashlı fotoğraf, camlara dokunmak. Evet. Aa bak bu da şey, mercan yılanı mı ne diyorlardı ya? Süt yılanı. Ne alaka, ne mercanı ya. Süt yılanı. Ama denizlerde de bunun bir yaşayan bir türü var diye hatırlıyorum. Galiba oydu öyle. Zehirli de bir tür diye biliyorum. Oo. Yılanlar bölümü. Gayet güzel. Yine geçiş. Evet, burayı zaten Arda'cığım göstermişti. Hep bu akvaryumların çıkışında böyle e, hediyelik eşya dükkanları oluyor. Malzeme dükkanları, biblolar, bilmem neler. Fiyatlar da genelde kalın kalın oluyor. <laughs> Hatırladığım kadarıyla. E, orayı tanıtmış çıkışını. İşte akvaryumla ilgili, denizle ilgili şeyler. Hediyelik eşya bölümü. Durum bu kardeşler. Bu videoyu da paylaşalım dedik sizlerle. Ee, kuzenime tekrardan teşekkür ediyorum. Emeğine sağlık. Sağ ol Arda'cığım. Herkese selamlar, sevgiler. Ee, ben buradan yine dediğim gibi hayatın içinden videolar çekmeye devam ediyorum. Ama tabii içerikler yine zayıf. Her yerde de şak diye kamerayı çıkarıp çekemiyorsun ama yine elimden geldiğince içerikleri zengin tutmaya çalışıyorum. Evet, çünkü, çünkü turist pozisyonunda olmadığım için garipsiyorlar. Kim bu adam ya, sakallı makallı, elinde kamera falan. Ee, o yüzden beni e, mazur görün. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum.
Hepinize sevgiler, saygılar kardeşler. Videonun sonuna geldik. Umarım ee, kuzenimin hazırladığı bu video birileri için faydalı olur. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan yeni yılınız kutlu olsun. Hadi eyvallah.